Herkese yeni bir günden merhaba. Şu an evden çıktık. Burhan sesimi duyduğu gibi çıldırıyor tabii ki. Arkadaşımın evine gideceğim arkadaşlar. Pelin'i gördünüz mü kanalımda bilmiyorum. Daha önce paylaştım, tabii ki paylaştım birçok kez. Pelin'le taşınıyorlar. O yüzden eski eşyalarını yeni eve taşımak istemedikleri için eski eşyalarını yard sale yapıyor. Yani bu ne demek oluyor? Amerika'da böyle insanlar satmak istedikleri bildiğiniz böyle evinizin önüne çıkartarak böyle temizlenmiş, ütülenmiş, güzel satabilecekleri ürünleri insanlara, mahalledeki insanlara, arkadaşlarına vesaire böyle sunuyorlar evin dışında. Alıp almamak tabii ki size kalmış ya da işte ev eşyası olur, bebek eşyası olur. Birçok şey aslında çok mantıklı oluyor. En azından çok çok uygun rakama alabiliyorsunuz. Temiz ürünleri, çok az kullanılmış ürünleri vesaire. Şimdi arkadaşım da onu satacağı için ona desteğe, yardıma ya da ne bileyim ne gerekliyse onun için ona gitmek istedim. Burhan da arkada ama öncesinde bir Sephora gitmem lazım. Oradan bir set alacağım. Hem de aldığım şeyi size göstereceğim. Ondan sonra yola çıkacağız. Şimdi Sephora'da görüşürüz. Burada Kohl's var. Kohl's'un içerisindeki Sephora'ya geldik şimdi Burhan'la beraber. Hemen bir tane set var cilt bakımı için. Onu almak istiyorum. Gel anneciğim. Gel. Şimdi bakalım o neredeymiş. Burhan gel aşkım. Hi. Gel. Excuse me, the brand Inked, where is that?
Inkey List?
Yeah. Do you have the set for other sets, not this one? Evet aşkım. Şimdi arkadaşlar yeni keşfim bu. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Ben bir tane setini aldım geçenlerde. Bu değil arkadaşlar, diğerini. Böyle üçlü bir tane set vardı. Hyaluronik asit. Ondan sonra yıkaması ve kremi vardı. Çok memnun kaldım. Küçük bir set. Aynısını Pelin'e de almak istedim. O yüzden geldim şu an Sephora'ya. Evet arkadaşlar, bahsettiğim set şu. Cildime çok iyi geldi. Genelde benim cildim, yani, anneciğim yapma. Benim cildim kurudan karmaya yakın ama böyle genelde kuruyor yani şu bölgelerim özellikle. Ondan sonra şuram birazcık yağlı ama onun dışında şu bölgelerim çok hızlı kuruyor. O yüzden yıkarken ve serum kullandığım ürünler ya da işte peeling ürünleri vesaire böyle karma bir şey yaptığım zaman cildime çok iyi bakmam lazım. Özellikle çok iyi nemlendirmem lazım. Bu da çok iyi geldi. Türkiye'de varsa arkadaşlar kaçırmayın. Dehşet güzel. Şimdi bir bunu alacağım. Bir de bir şey daha bakacağım. Pelin için bakıyorum buna.
Bu arada bunun fiyatı arkadaşlar 18 dolarmış. Normalde 30 dolarmış bu set. Küçük ama boyları küçük. İstiyorsanız büyüğünü alabilirsiniz. Mesela şu yıkama cleansing balm diye geçiyor arkadaşlar. Bu 13 dolarmış. Yani uygun fiyatlı bence ürünleri. Ve güzel. Şu an bunu alalım. Gel anneciğim. Başka neye bakalım? Şöyle setler var. Açıkçası ben arkadaşıma Anneler Günü seti hazırlamıştım. Daha çok bakım setleri. O yüzden <clears throat> yani şu an sadece bakım ürünlerine bakacağım diyebilirim. Gel oğlum. Bir de şu blush'ı denemeye karar verdim arkadaşlar. Patrick Ta'nın. Güzel duruyor. Wow, çok güzelmiş. Şu kısmı da. Annem. Yani bu çok güzel. Bu rengini alacağım arkadaşlar. Hatta kendime de alabilirim yani. Gerçekten çok güzelmiş. Adı She's Flush. Oh no. Yeah, she's Flush. Nerede acaba? Galiba burada kalmamış arkadaşlar. Sormam lazım. Gel anneciğim, açalım mı? Açılıyor mu? Açılmıyormuş. Rengi çok güzelmiş ama. Tam böyle yazlık arkadaşlar. Tam böyle yazın güneşin verdiği etkiyle çok çok güzel durur. Bence ben bunu almaya karar verdim arkadaşıma. Fiyatı da bu arada 26 dolar. Bunu alıp bir de yanına da lipstick alabilirim. Öyle düşünüyorum.
Thank you very much.
Excuse me. So, I'm so sorry. I couldn't find this one on here. Do you think it's finished or there is a stock? I can check. Thank you. Oğlum bakın Burhan da burada. Merhaba de anneciğim. Merhaba de aşkım. This one please.
We're out of stock for that one.
Aa, arkadaşlar o renk kalmamış. Ben de düşündüm ve taşındım. Dedim ki arkadaşıma şu renk de güzel olur. Yok ya. Şu. Şuna bakalım. Bence en güzeli bu arkadaşlar ve yokmuş. Bir de şuna bakalım, bu çok koyu. O yüzden şimdi başka nereye gidelim anneciğim? Ben almayacağım. Bakalım başka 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 başka. Gel. Gel Burhan. Bu Lady Gaga'nın markası çok güzel arkadaşlar. Fondötenleri aslında çok almak isterim arkadaşıma ama rengini hiç bilmiyorum. O yüzden kendisini denemesi lazım. Şu renk çok güzel gözüküyor.
Gerçi çok belli olmuyor ama şuramı şöyle birazcık koydum. Şimdi ne alalım Burhan? Ne alalım biz anneciğim? Hı? Ne alalım aşkım? Biraz daha gezmem lazım sanki arkadaşlar, bulamıyorum. Burada bile lip balm varmış. Burhan buraya gel. Buraya gelir misin anneciğim? Onu geri koy. Bir de bunu aldım. Bu da saç için. Gel Burhan. Gel anneciğim. Yeah, that's all.
You have a phone number with it?
Yeah, I do have. Should I type or tell you?
Oh, you can enter it.
Gel Burhan. Anneciğim onu bırakır mısın? Bırak anneciğim, biz onu almıyoruz. Bırak o elindekini oraya. Ver ablaya verelim. Gel. Gel ablaya verelim. Koy, aldığın yere geri koy Burhan.
Here's your receipt, ma'am. Have a nice day.
Thank you, you too. Evet, şimdi geldik Backyard Sale'e.
Ay bunu kullanır mısın bilmiyorum ki.
Bakayım. Ay olur vallahi. Ay çok iyi, süper. Ya mükemmel. Nereden aldın bunları? Yok, özel mi yaptırdın?
Aa, kostümle gelmişti. Biz geçen sene kostüm olmuş.
Aa, süper. Bakın arkadaşlar, Burhan'ın doğum gününe Jurassic Park teması yapacağım ve şu an Yard Sale'de bunları buldum. Çok iyi oldu. Pelin bunları satıyor. Dedim ben de alayım. Böyle arkadaşlar, size etrafı göstereyim. Herkese tekrardan merhaba. <laughs> Şimdi biz dışarı çıktık arkadaşlar. Aslında bugün bizim date night günümüz eşimle beraber ama bugün oğlum da bizimle, görümcem de bizimle hep beraber date night yapıyoruz. Şimdi sıra bekliyoruz. Bir tane İran restoranına geldik ve çok kalabalık. Yani çok böyle şık bir mekan değil, çok salaş. Yani bence biraz salaş bir yer. Biraz fazla iddialı olduğunu düşünüyorum yani kıyafetim burası için. Ama şöyle, aslında biz başka mekana <laughs> gidecektik. Yapma anneciğim. Al bunu oynayabilirsin. Başka mekana gidecektik. Orada rezervasyon yapmadık. Son dakika karar verdiğimiz için maalesef bir saat sonrasına müsaitlik olduğunu söylediler ve Burhan'la çok zor. Çünkü yemek yiyip eve gidip onu uyutmam gerekiyor. Öyle arkadaşlar, şimdi bekliyoruz bakalım. Eşim de burada. Hasan, say hi.
<laughs> Öyle, görümcem de burada. Say hi. Hello. <laughs> Doluşum. Tamam anneciğim. Herkese yeni bir günden merhaba. Şu an sabah oldu. Dediğim gibi, videoyu açtığım gibi hep Burhan böyle çığlık atıyor. Her neyse arkadaşlar. Dün yarıda kaldı. Date night vesaire dedim. Ailecek aslında date night yaptık. Tam böyle olmadı ama çekim yapamadım sonra da çünkü şarjım bitti. Telefonla da uğraşamadım. Yani açıkçası orada yarım kaldık ama bugün size tüm gün bir çekim yapacağım. Sabah oldu şu an. Saat 9. What time is it? It's 9 or 10?
10 o'clock.
Açıkçası 10 olmuş. Biz aslında 7.30 gibi kalktık ama evden çıkmamız anca oldu. Yemek yedik vesaire. Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Şimdi spora gideceğiz. Spordan sonra Georgetown'a gideceğiz. Georgetown'da Skims markası var. Onun oradan ürün almıştım. Onun değiştireceğim bedenini. Oradan çıktıktan sonra eve geleceğiz. Burhan'ı uyutacağız vesaire. Akşamdan sonra Topgolf'a gideceğiz. Bugünümüz biraz böyle. Bu arada bugün pazar günü. Eşim de izinli. Hasan da yanımda.
Hey guys.
Şimdi spora gidiyoruz arkadaşlar. Kapatmam lazım. Arabayı ben kullanacağım. Görüşürüz. Biz spora başladık arkadaşlar. Bugün kardiyo günümüz. O yüzden kardiyo yapacağız. Normalde ben bu aleti çok sevmiyorum ama bugün böyle. Spora devam. Nasıl terledim bakın. Biraz önce bile arkada koşu bandında böyle yukarı doğru yürüdük. Bugün kardiyo günümüz dediğim gibi. O yüzden durmadan kardiyo yapıyoruz ama arkadaşlar şu hareket dehşet etkili. Mükemmel bir hareket. Yani merdiven çıkmanızı çok öneririm. Nefes nefese kaldım. Kapatmam lazım.
Keşke gözlüğümü alsaydım. Arabada unuttum arkadaşlar. Skims'ten çıktım. Aldığım ürünü değiştirdim. Şu an bu arada Hasan'la Burhan da yemek siparişi vermeye gittiler. Çünkü tam öğle saatindeyiz arkadaşlar. 12:20 geçiyor. Burhan çok acıktı. Dedim zamandan kazanalım, siz gidin. Bu arada burası Georgetown. Georgetown çok tatlı bir yer. Olur da Washington DC'ye gelirseniz mutlaka Georgetown'ı görmeden gitmeyin. Çok seviyorum burayı. Yani burada böyle yürümek, işte butikler var, mağazalar var, alışveriş yerleri, restoranlar var. O yüzden çok zevkli oluyor. Öyle arkadaşlar, şimdi gidiyorum ailemin, minik ailemin yanına. Tekrardan çekim yapacağım. Hatta size birazcık şöyle arkayı göstereyim.
Hello, Mama.
Hi Burhan. <laughs> Hi.
Say, Mama. You know, he's getting excited, with buses.
Huh? Yes, I know.
Every time he
My love, where did you go?
went to Nike.
Did you find it?
No, they closed. They shut it down.
They closed it?
Yeah, they shut down the Nike store.
So then they don't have a Nike store in here.
There is one in DC.
Evet, police.
<coughs> Excuse me.
Police, Burhan.
They opened a bookstore there.
Oh.
Yeah, Barnes & Noble.
This belongs to Amazon, right?
Honestly, I don't know.
No, right? I was thinking like that.
Look at that police, Burhan. Police ki gaadi hai. Police, police, dekho.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Çok acıktım. Saat 12.30. Bu saate kadar hiçbir şey yemedik Hasan'la ben.
Kya baat hai, right?
Sadece Burhan yedi kahvaltı. Şimdi o yüzden gittiğimiz yer helal bu arada.
Kya baat hai.
Yani olur da Georgetown'a gelirseniz ve böyle helal tavuk ürünleri, helal ürünler yemek istiyorsanız Munchies diye bir yer var arkadaşlar. Orada yiyebilirsiniz. Sandviç tarzı, böyle dürüm tarzı bir şey yiyeceğiz.
Love that bike.
Hem yeah, that's Italy vibe.
Yeah, it's Italian.
Vespa.
Vespa, yeah. That my grandfather had it. Blue one.
Evet, polis. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar.
I know.
Orada size gösteririm.
You want a Coke?
Coke. Diet Coke.
So you want two Cokes, yeah?
Yeah.
Let's bring one and then we share. What do you think?
That's fine.
You might not drink.
Tamam. Bütün baba getirecek şimdi bize yemek getirecek. Yemek getirecek bize, mama yiyeceğiz. <gasps> Burhan ne buldum? Burada ne var? Aa, aa, burada ne varmış? Dur dur, alamadım. Dur bir dakika. Oğlumun uykusu geldi tabii. Ah.
Burada mı oynayacaksın? Aa evet, o da bak. O da kamyon. Kamyon. Arkadaşlar, yemek yiyeceğimiz yer şuradaki yeşil olan yer. Görüyor musunuz? Böyle turkuaz olan yer. Oradan söyledik. Ben mağazadayken Hasan çoktan siparişi verdi. Şimdi onları getirecek. Çok lezzetli. Çok da doyurucu. Böyle bayağı da büyük. Biraz pis yeniyor ama. Ben bir ıslak mendili çıkartayım. Evet anneciğim, kamyon. Biz genelde böyle dışarıda yemek yerken, tut anneciğim, bunu sereceğim şimdi. Tut aşkım. Dışarıda böyle yemek yerken ben genelde yani emin olamıyorum temizliğinden. O yüzden şöyle bir şey yapıştırıyorum. Bunu da sağ olsun Pelin vermişti. Hala kullanıyorum. O kadar çok vermiş ki bana. Ama kendim de satın alacağım çünkü bitmek üzere. Evet aşkım. Tamam. Şimdi seni kaldıracağım buraya. <gasps> Baba brought the food.
I bought French fries for him too.
Wow. Tamam. I'm gonna put you this chair. One second.
Just put it here.
Burhan's water.
So,
We have wipes.
oh, Burhan.
It's not very cold, right, Ayran? Is it really cold?
Actually, it's not.
He's hungry. <laughs>
French fries is here. And I
Anneciğim burada al. Otur oraya, güzelce otur. Karnımız doydu. Oğlumu besledim. Şu an karnımız doymasıyla yani böyle nasıl diyeyim size bir rahatlama, bir mayışma var üzerimde. Are we gonna check any place right now or we are leaving right away?
think we're leaving. What do you think? It's
Maybe Alo?
yeah. Yes or no?
Şu an Alo'dayım arkadaşlar. Güzel şeyler var. Genelde her şeyi çok beğenmiyorum burada. Ama çok güzel şeyler var. Birkaç bir şey göstereceğim. Şu böyle nude serisi var. Bu güzelmiş. Yanları büzmeli ve içerisinde destek var. Şunu çok beğendim. Biraz önce gördüm. Böyle short gibi. Biraz kalitesi düşük gibi geldi bana arkadaşlar. Alo Alo falan bakmayın yani. Her şey çok kaliteli anlamında değil. Gerçekten bazı ürünleri çok kalitesi. Mesela bu bildiğiniz naylon çok kötü. Şu çok tarzmış. Sorry. Ama bu bir, yani yaz için çok iyi değil.
Aa, çok tarz. Aha, bu çok güzel. Tam benlik bir şey arkadaşlar. Mesela fiyat merak ediyorsanız bu hırka 108 dolar arkadaşlar. Bu bende var. Çok güzel duruyor. <laughs> You didn't like anything?
Actually, I'm looking for like a dark green color they just come out with. They don't have it here.
Arkadaşlar şöyle bir çanta var. File böyle alo. Dedim ki hep böyle giyindiğim zaman güzel bir spor çantam yok böyle. Yani şöyle bir çok güzel olabilir ama buna da değmez gibi. 178 dolar. Try. Bekle anneciğim. Try. Nice, looks good. Ay, ısırma anneciğim, ısırma. Tamam. Tamam, gidelim. No. But they have one bigger one. This is small cap for you. Jump.
Burhan.
Alo'dan çıktık. Açıkçası bir şey beğenemedim arkadaşlar. Yani ben basic böyle beğendiğim şeyler de bende var. Daha önce böyle almıştım. Ara sıra böyle gelip üstlere bakmayı çok seviyorum. Ya da işte böyle tenis etekleri vesaire oluyor. Ama böyle bir siyah beyaz sevdiğim modeller var burada. Onlardan bende de var. O yüzden girdiğimiz gibi çıktık arkadaşlar. Zaten Burhan böyle biraz sıkıldı. Şimdi bakalım eve doğru gidiyoruz. Evet, şu an kahve almaya gidiyoruz.
Look at his hand, right hand.
You sure? That looks like a glove.
Yeah. No, it's not. No, right here. He has a police.
Şimdi şurada bir tane yer bulduk arkadaşlar. Şöyle Billy Hicks diye. Kahve bakacağız. Kahve varsa kahve alacağız. Güzel bir yere benziyor ama oturmayacağız. Kahve aldım arkadaşlar. 3 dolar. Georgetown'a gelirseniz. Ama sadece Americano. This place?
You want to go Pasha?
Oh, so cool. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik.
Sit up behind.
İçerisinde ayran içmek ister misin oğlum? İç ayran istiyorsan. İçmeyecek misin?
Arkadaşlar burası da Paşa Castle Cafe diye bir yer Georgetown'da. Şöyle bir menü karşıma çıktı. Mesela ne varmış? Aa, Turkish lokum diyor mesela. Türk lokumu var. Wow. Ondan sonra burası Türk yeri mi ya? Baklava vesaire var. Bildiğiniz Türk yeri gibi. Efendim, künefe var ama bu Türk künefesi değil arkadaşlar. Bu arada burada ses var. Müzikten dolayı copyright olmasına çok konuşamayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar arabadayız. Şimdi müziği kıstım diye buranın hoşuna gitmedi. O yüzden hemen konuşup kapatmam lazım. Copyright oluyor diye de müzikle devam edemiyorum. Şu an yoldayım. En son ne yaptık arkadaşlar? Biz sabah Georgetown'daydık. Georgetown'da yemek yedik derken değişimimizi yaptık. Skims'e gittik. Biraz da gezdik. Aloe'ya baktık. Ardından da eve geldik. Tabii siz oraları görmediniz. Burhan'ı uyuttum. Sonra Hasan, yani kayınvalidemle beraber dışarı alışverişe çıktılar. Ben de Burhan için evde bekledim. Biz de hazırlandık. O yüzden şu an eşim farklı arabayla, ben de kendi arabamla TopGolf oynamaya gidiyoruz. Ailecek, tüm aile, kayınvalidem, işte eşimin kardeşleri, onların çocukları vesaire, bayağı bir kalabalık bir aile etkinliği olacak. Şimdi Burhan arkada, yaklaşık bayağı yolumuz var. 20 dakika ama bu yol toplam bir 35 dakikaydı. Evet arkadaşlar, artık kapatmam gerekiyor. Orada görüşürüz. Biz geldik. Hasan bizi karşıladı. Tell him one more time to kiss you.
Burhan, kiss Papa ko kiss do. Burhan.
There's a car waiting.
I love you, Burhan. I love you, Burhan.
Oo, çok tatlı öpüyor.
I love you. I love you, Burhan.
Oh, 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 I'm jealous.
I love you, Burhan.
Beni de öp, beni de öp. Oh.
I love you. Mama say I love you, Burhan.
I love you Burhan. I love you.
Oh, he wants to hold you.
<laughs>
Okay. अभी दादी को किसी देनी है तुम्हें?
Evet arkadaşlar, Top Golf'a geldik.
किसी देनी है।
Top Golf burası. Yani golfün durduğunuz yerde oynanan versiyonu arkadaşlar. Böyle belli halkalar var. O halkalara atıyorsunuz. Birazdan zaten yine içeride gösteririm. Şöyle gidiyoruz. Şu gördüğünüz file alan var ya, toplar oraya atılıyor. Bekle bekle, hayır hayır hayır. Hayır. Bekle anneciğim, bekle. Wow!
Okay, now enough, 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 enough. You got yours. Come on. No.
Hadi git oraya at, at anneciğim.
ये लो, छोटा ले लो।
Hadi git. Git oraya yanına doğru, topun yanına doğru git. Vur şimdi.
Wow, आ जाओ अब चलो।
Vur anneciğim ona. Vur. Vur topa vur. Topa. Vur. 1, 2, 3. Wow! Excited. Yes Burhan. Haydi bakalım. 1. Wow! Ne yapsak olmuyor. Topu vurmak istiyor. Buradan boyama verdiler değil mi anneciğim? Kalem verdiler. Hadi al. Gel beraber boyayalım. Gel beraber Burhan yazalım mı? Ay Hasan.
I think this should fit you better.
Oh my God, thank you.
Thank you, sir.
Uh-oh. Be careful.
Thank you, sir.
Be careful.
Get this one? This one's better.
Anneciğim bu çok güzel.
It's a better one. Okay,
Tamam, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Tamam, tamam, hadi. Hadi bakalım Burhan. Hadi anneciğim it. 1, 2, 3. İttir. Buna buraya topa topa topa. Oh, I didn't know. I'm sorry. Yeah, I'm so sorry. I told you it's empty. Hadi anneciğim.
Run, Jesse, run.